Sayın seyirciler, geçtiğimiz pazar deplasmanda Şanlıurfaspor karşısında 2-1'lik aldığı yenilgiyle taraftarlarını üzen ve hayal kırıklığına uğratan Balıkesirspor'da yönetim kurulunun verdiği ceza kararının ardından moralleri bozuk bir biçimde ancak hırslı olarak önümüzdeki pazar kendi sahasında oynayacağı Tarsus İdman Yurdu Spor maçına hazırlanan Balkesler Atatürk Stadı'ndaki çift kale çalışmasında önce taktik varyasyonlar denediler ve teknik direktör Selahattin Dinçel nezaretinde antrenman maçı yaptılar. Futbolcuların çift kale taktik çalışmasında bir hayli hırslı ve istekli oldukları gözlendi. Bu arada Atatürk Stadı'nda yapılan Balıkesirspor'un çift kale taktik çalışmasının ardından Teknik Direktör Selahattin Dinçel ve Kulüp As Başkanı Metin Mengüç, KRT Spor'dan Hakan Küçükakman'a yenilgiyle sonuçlanan Şanlıurfaspor maçı ve bu pazar günü oynanacak Tarsus İdman Yurdu maçına ilişkin görüş ve düşüncelerini dile getirdiler.
Bir hafta önce Sakarya maçındaki o tabloyla Urfa maçının ilk yarısındaki tablo hiç birbiriyle örtüşmedi. Tabii ki herkes kendine çeki düzen vermek zorunda. Herkes sorumluluğunu yerine getirmek zorunda. Ama bu haftaki Tarsus maçı mutlak kazanılması gereken bir maç ve kazanılacak. Biz Balıkesir'de taraftarımızın gücüyle Tarsus maçını kazanacağız. Buna inanıyoruz.
Vallahi şimdi Urfa'daki tabii biliyorsunuz zaten yani puan için gittiğimiz Urfa deplasmanından mağlubiyetle geldi. Bu bizi son derece yani üzdü. Neden üzdü derken yani oradaki oyunumuzun istediğimiz şekilde oynamadıkları için ve puan alamadıkları için üzüntü. Ama bir deplasman maçıydı, kaybettik. Ama içerideki maçları mutlaka almak zorundayız. Yani önümüzde ilk yarının bitimine 3 maç var. 3 maçın 2 tanesi içeride. Hatta yani içerideki maçları sayarsan off maçında ikinci yarının ilk maçı off maçında koyarsan 4 maçın 3'ü içeride. Bu 4 maçı bizim bu fikstürdeki sıralamamızı az çok belli edecektir. Yani burada alacağımız yer, mevki neresinin olacağını bu çok önemli. Onun için biz bu 4 maça çok önem veriyoruz. Ve bu 4 maçtan istediğimiz puanları aldığımız zaman da zaten istediğimiz hedefimize ulaşmış olacağız. İstediğimiz yerlere gelmiş olacağız. Ve bunu da almak için futbolcularımız elinden gelen gayreti göstermek zorundalar.